Müdür Yumi bizden öğrencileri için bir okul yapmamızı istiyor. Hadi başlayalım.
İşte başlıyoruz.
Öncelikle yol yapmamız gerekiyor.
İşte yolu yapmaya başlıyoruz çocuklar. Dozerimizi görüyor musunuz? Nasıl da yolu açıyor. Müdür Yumi'nin bizden istediği okulu yapabilmemiz için oldukça güzel bir yol yapmalıyız. Yoldaki toprağı kamyona dolduruyoruz. Dozerimiz ne kadar da güçlü. Şimdi kamyonumuzu sürelim. Yüklediğimiz toprağı tam da buraya dökelim. Evet, çok güzel. Sırada ne var?
Şimdi marketten çakıl alalım.
Şimdi marketimize geldik ve çakıl taşı alacağız. Kamyonumuzu yanaştırdık. Oldukça güçlü olan dozerimizle kamyonumuzun kasasını dolduralım. İşte böyle. Şimdi yola çıkabiliriz. Çakıl aldığımız için 50 altınımız eksildi. Dozerimizle açmış olduğumuz yola şimdi de çakıl seriyoruz çocuklar. Bakın kamyonumuz çakıl sererek ilerliyor. Şimdi de silindir ile yolu düzeltiyoruz. Silindir oldukça düz yapıyor yolu. Şimdi ne alacağız?
Şimdi de işaret levhaları alalım.
İşaret levhalarını traktörümüze yüklüyoruz. İşaret levhalarını aldığımız için 10 altınımız daha eksildi. Çocuklar, şimdi işaret levhalarını yerleştireceğimiz bölgeye ilerliyoruz. Levhaları yerleştiriyoruz. Şimdi ne yapmalıyız?
Şimdi okulun temelini kazalım.
Yapacağımız mükemmel okulun temelini kazıyoruz. Of, zemini de çok sertmiş çocuklar. Sırada ne var peki?
Taş almalıyız.
Taş almak için marketimize geldik. Şimdi dozerimizle kamyonumuza yüklüyoruz. Artık yola çıkabiliriz. Taş aldığımız için 40 altınımız daha eksildi. Yol kenarındaki hayvanları gördünüz mü çocuklar? İşte geldik. Güzelce yanaşalım. Şimdi taşı indirebiliriz.
Oldu işte. Hadi devam edelim. Ne alalım şimdi?
Kereste almalıyız.
Kereste alalım şimdi de. Evet. Kerestenin yanına güzelce yanaşalım. Şimdi yükleyelim. İşte bitti. Kereste aldığımız için 70 altınımız daha eksildi. Okulu yapacağımız yere keresteleri taşıyabiliriz çocuklar. İşte geldik. Şimdi keresteleri traktörümüzün romorkundan indirelim. Tamam, oldu işte. Hadi devam edelim. Peki şimdi ne alacağız?
Tahta almalıyız.
Tahta almak için marketimize geldik. Tahtaları güzelce yüklüyoruz. Hadi yola çıkalım. Tahta aldığımız için 50 altınımız daha eksildi. Traktörümüz römorku nasıl da çekiyor, değil mi çocuklar? İşte geldik. Güzelce yanaşalım. Yükümüzü indirelim. Tamam. Şimdi ne alacağız?
Demir almalıyız.
Demir almak için traktörümüzle marketimize geldik. Güzelce yükleyelim çocuklar ve yola çıkalım. Demir aldığımız için 90 altınımız daha eksildi. Yola devam ediyoruz çocuklar. Mükemmel bir yolumuz var. İşte geldik. Yükümüzü indirelim. Şimdi ne alacağız acaba?
Kum almalıyız.
Kum almak için marketimize kamyonumuzla geldik ve yanaştık. Oldukça güçlü olan dozerimiz ile kumu kamyona dolduruyoruz. İşte bitti çocuklar. Kum aldığımız için 60 altınımız daha eksildi. Devam ediyoruz çocuklar. İşte geldik. Kumu dökeceğimiz yere güzelce yanaşalım. Ve döküyoruz. Adım adım okulumuzu bitirmeye yaklaşıyoruz çocuklar. Peki şimdi ne alacağız?
Tuğla almalıyız.
Tuğla almak için traktörümüzü marketimizde bulunan tuğlaların yanına yanaştırdık. Tuğlaları traktörümüzün remorkuna yüklüyoruz. Yola çıkabiliriz. Tuğla aldığımız için 70 altınımız daha eksildi. Devam edelim çocuklar. Geldik işte. Şimdi tuğlaları traktörümüzün remorkundan indirelim.
Sırada ne var?
Boru almalıyız.
Boruları aldık. Boru aldığımız için 100 altınımız daha eksildi çocuklar. Zürafanın yanından geçelim. İşte geldik. Şimdi boruları indirelim ve bakalım ne alacağız.
Çat tuğlası almalıyız.
Çatı tuğlası almak için marketimize geldik. Güzelce yanaşıp çatı tuğlalarını alıyoruz. Çatı tuğlası aldığımız için 170 altınımız daha eksildi. Okulu yapacağımız alana geldik çocuklar. Şimdi yükümüzü indirelim ve bakalım sırada ne var?
Kapı ve pencere almalıyız.
Kapı ve pencere almak için traktörümüzü güzelce yanaştıralım. İşte yükledik. Yola çıkalım. Kapı ve pencere aldığımız için 300 altınımız daha eksildi. Devam edelim. Bakın bir koyun var burada. İşte geldik. Malzemeleri dikkatlice indirelim. Şimdi okulumuzu yapmaya başlayalım. Evet. Çok güzel. Az kaldı. Ve bitti. Harika. Sırada ne var?
Toprak almalıyız.
Kamyonumuzu çalıştırıp marketimize geldik. Toprağın yanına yanaşıyoruz. Dozerimizi çalıştırıp toprağı kamyonumuza yüklemeye başlıyoruz. Bakın nasıl da güçlü. Kamyonumuzun kasasını iyice dolduruyoruz. Şimdi yola çıkalım. Toprak aldığımız için 10 altınımız daha eksildi. Aa, yolumuzu kayalar kapattı. Ne yapacağız şimdi? Dozerimizden yardım isteyelim. Kayaları oldukça güçlü olan dozerimizle yoldan çekiyoruz. Silindirimizle yolu düzeltiyoruz. Hadi devam edelim çocuklar. Kamyonumuzu güzelce yanaştıralım. Toprağa döküp güzelce düzenleyelim. Şimdi ne alalım?
Ağaç almalıyız.
Okulumuzu oldukça güzel gösterecek ağaçları almak için marketimize geldik. Ağaçları yükledik ve yola çıkıyoruz. Ağaç aldığımız için 70 altınımız daha eksildi. Traktörümüz ile okulumuzun yanına ilerliyoruz. Güzelce yanaşalım çocuklar. Ağaçları indirip okulun önüne dikiyoruz arkadaşlar. Peki şimdi sırada ne var?
Çim almalıyız.
Okulumuzun bahçesini daha da güzelleştirmek için marketimize çim almaya geldik. Traktörümüzün römorkunu çime yanaştıralım.
Çimi yükleyip yola çıkalım arkadaşlar. Çim aldığımız için 65 altınımız daha eksildi. Devam ediyoruz çocuklar. Bakın ne kadar da çok çim aldık. Çimi indirdik. Sırada ne var?
Bahçe taşı almalıyız.
Bahçe taşı almak için marketimize geldik arkadaşlar. Bahçe taşının yanına yanaşıp römorkumuzu dolduralım. Evet. Yola çıkalım. Bahçe taşı aldığımız için 150 altınımız daha eksildi. Yapacağımız mükemmel yol için bahçe taşlarını okulumuza getirdik arkadaşlar. Taşları indirdik. Sırada ne var?
Süs bitkisi almalıyız.
Süs bitkilerini almak için bir kez daha marketimize geldik. Dikkatlice traktörümüzün römorkuna yüklüyoruz arkadaşlar. Yola çıkıyoruz. Süs bitkisi aldığımız için 80 altınımız daha eksildi çocuklar. Okulumuzun yolunu tutuyoruz. Sırada ne var peki?
Odun almalıyız.
Odun almak için marketimize geldik. Ve güzelce yanaştık. Odunlarımızı yükledik ve yola çıktık. Odun aldığımız için 30 altınımız daha eksildi arkadaşlar. Traktörümüzle yapmış olduğumuz okulun önüne geldik ve odunları indirdik. Şimdi ne alalım?
3 tane araba almalıyız.
İlk arabamızı aldık. Araba aldığımız için 1000 altınımız daha eksildi arkadaşlar. Arabamızı park ettik. İkinci arabamızı da aldık çocuklar. Araba aldığımız için 1000 altınımız daha eksildi. İkinci arabamızı da park ettik. Üçüncü arabamızı da aldık. Araba aldığımız için 1000 altınımız daha eksildi. Son arabamızı da park ettik. Okulumuz bitti. Mükemmel.
Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kal.
Müdür Yumi oldukça mutlu görünüyor. İyi dersler çocuklar. 21.000 altın kazandık. Yaşasın!